Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 1927 Türkiye Nüfus Sayımı. 1927 Türkiye Nüfus Sayımı 28 Ekim 1927 günü yapılmış olup Cumhuriyet tarihinde bir ilktir. Umûmî Nüfûs Tahrîri adı altında 63 vilayet, 328 kaza ve 39.901 köy sayılmış ve Türkiye'nin o günkü nüfusu 13 milyon 648 bin 270 kişi olarak belirlenmiştir. Bu nüfusun 7 milyon 84 bin 391'i kadın, 6 milyon 563 bin 879'u erkektir. 1927 nüfus sayımına göre illerin nüfusu şu şekilde oluştu. Adana 227.718, Afyonkarahisar 259.377, Aksaray 127.031, Amasya 114.884, Ankara 404.720, Antalya 204.372, Artvin 90.066, Aydın 212.541, Balıkesir 421.066, Bayezid 104.586, Bilecik 113.660, Bitlis 90.631, Bolu 218.246, Burdur 83.614, Bursa 401.595, Cebeli Bereket 107.694, Çanakkale 181.735, Çankırı 157.219, Çorum 247.926, Denizli 245.048, Diyarbakır 194.316, Edirne 150.840, Elaziz 213.777, Erzincan 132.325, Erzurum 270.426, Eskişehir 154.332, Gaziantep 215.762, Giresun 165.033, Gümüşhane 122.231, Hakkari 24.980, İçel 90.940, Isparta 144.437, İstanbul 794.444, İzmir 526.005, Kars 204.846, Kastamonu 336.501, Kayseri 251.370, Kırklareli 108.989, Kırşehir 126.901, Kocaeli 286.600, Konya 504.384, Kütahya 302.426, Malatya 306.882, Manisa 374.013, Maraş 186.855, Mardin 183.471, Mersin 119.107, Muğla 175.390, Niğde 166.056, Ordu 202.354, Rize 171.657, Samsun 274.065, Siirt 102.433, Sinop 169.965, Sivas 329.551, Şebin Karahisar 108.735, Tekirdağ 131.446, Tokat 263.063, Trabzon 290.303, Urfa 203.595, Van 75.329, Yozgat 209.497, Zonguldak 268.909. 1927 Türkiye nüfus sayımına göre illerin ve Türkiye'nin nüfus sayımı videosuyla sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.